Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün 8. sınıfların birinci ünitesi olan friendship yani arkadaşlık ünitesinin kelimelerinden bahsedeceğiz ve küçük bir test yapacağız arkadaşlar. Hemen hızlıca dersimize giriş yapmış olalım. Evet gençler, burada ilk 20'sini paylaşacağım. Accept, kabul etmek, amusing, eğlenceli, apologize, özür dilemek, argue, tartışmak, back up, destek olmak, book fair, kitap fuarı, bring, getirmek, buddy, arkadaş, calm, sakin, chit chat, sohbet etmek, come over, uğramak, count on, güvenmek, excuse, mazeret, bahane de diyebilirsiniz. Funny, komik, helpful, yardımsever, honest, dürüst, invitation, davet, invite, davet etmek, jealous, kıskanç, join, katılmak. Diğer yarısını da hemen şöyle anlatayım gençler. Keep, tutmak, laid back, rahat, meet, buluşmak, miss, kaçırmak, özlemek anlamına da geliyor arkadaşlar. Movie, film, need, ihtiyacı olmak, offer, teklif etmek, pick up, bir yerden birini almak arkadaşlar. Farklı anlamlara da geliyor yine. Refuse, reddetmek, science fiction, bilim kurgu, secret, sır, send, göndermek, share, paylaşmak, spend time, vakit geçirmek, stubborn, inatçı, tell lies, yalan söylemek, truth, doğru, thriller, gerilim filmi, together, birlikte, beraber, western, cowboy filmi arkadaşlar. Evet, şimdi de bir pratik yapacağız arkadaşlar. Deneme yapacağız. Hemen şöyle başlayalım. Evet, join'in anlamını istiyor arkadaşlar bizden. Join gençler katılmak olacak. Şöyle yanına çizik atayım. Share var arkadaşlar. Share paylaşmak. Paylaşmayı da yine şurada çizmiş olalım. Miss kaçırmak ve özlemek anlamlarına geliyor. Burada kaçırmak var. Şöyle işaretledim gençler. Backup arkadaşlar destek olmak, yardımcı olmak anlamında. Meet buluşmak gençler, hemen şöyle işaretliyorum. Argue ise gençler tartışmak. Laid back rahat gençler. Accept kabul etmek, yine şöyle çizdim. Apologize özür dilemek. Movie ise arkadaşlar film. Şöyle çizik attım.
Evet, diğer 10 tane test sorumuzla devam edelim. Need gençler, ihtiyacı olmak. Book fair, kitap fuarı arkadaşlar, hemen şöyle çiziyorum. Offer gençler, hemen bakıyoruz, hemen ortada var. Yani teklif etmek. Spend time, vakit geçirmek, vakit harcamak. Truth arkadaşlar, doğru. Şu en üsttekini çizdim. Refuse gençler, reddetmek yani kabul etmemişsiniz. Tell lies, yalan söylemek. Hemen şöyle işaretleyelim. Buddy arkadaşlar, arkadaş demek. Şöyle yine işaretledim. Calm, sakin. Science fiction, bilim, kurgu gençler. Evet, diğer onluya geçtik gençler. Excuse, mazeret, bahane. Hemen şöyle işaretliyorum. Invite arkadaşlar, davet etmek. Secret, sır demek arkadaşlar. Pick up, birisini bir yerden almak. Hemen bakalım nerede yazmışız. Evet, bir yerden almak demişiz arkadaşlar. Devamında şuraya işaretleyebiliriz. Count on gençler, güvenmek demek. Yani trust'la hatta depend on'la aynı. Together birlikte, beraber. Hemen şunu işaretleyebilirsiniz. Amusing arkadaşlar, eğlenceli. En alttakini işaretleyeceğiz. Chit chat baktığımız zaman sohbet etmek gençler. Jealous ise kıskanç arkadaşlar. Honest ise dürüst demekti. Evet, değerlendirmenin sonuçlarına göre gençler, eğer 0 yanlışınız varsa çok iyi, 8 yanlışınız varsa iyi. Fakat 10 ve 11 ise veya daha da artıyorsa yanlışlar gençler, orta ve kötü şekilde geliyor. Buradaki öğrencilerime ise sadece tekrar etmelerini öneriyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde yine görüşmek üzere.